Merhaba, bugün sizlere aç karnına okuma nasıl yapılırdan bahsedeceğim. Şimdi aç karnına okuma yapmak aslına bakarsanız zor bir şeydir. Çünkü açken beyniniz sürekli onu düşünecektir. Hatta bununla alakalı bir söz bile var. Açken sen sen değilsin. Ya da bunun atalarımız tarafından söylenen bir söz var. Çin atasözü der ki aç bir insan dolu bir hayat yaşayamaz der. Bu doğrultuda çok açken okuma yapmak verimli bir okuma anlamına gelmeyecektir sizler için. Ama boş bir mideyle okuma yapmak verimli bir okuma demektir. Ne demek istiyorum? Şimdi okumalarımızı biz yaparken karnımızı doyurduktan sonra okursak ne oluyor? Kan şekeri bir yükseliyor. Uyku geliyor. Bunlara ek olarak midemizdekileri sindirmeye çalışıyoruz. Şimdi bağırsaklarımızda inanılmaz fazla sinir hücresi var. Öyle olunca da sindirmeye çalıştığımız için kanlarımız genel anlamda mide bölgesinde yoğunlaşıyor. Oksijen tüketimi burada daha da fazla artıyor. Bu da ne oluyor? Beynin tükettiği oksijen ve kan miktarının azalmasına ve birazcık daha midemize yönelmesine sebebiyet veriyor. O doğrultuda da okuduklarımız anlamlı bir noktadan çıkıyor. Birazcık daha bitirmek için okuyor noktasına dönüyoruz. Buradan şuraya varabilirsiniz. Okumaları yaparken tok olmanız çok aman aman verimli, faydalı bir şey değil. Peki ne yapacağız? Sindirildikten sonra okumanızı gerçekleştirirseniz çok daha verimli okursunuz. Bazı beyni geliştiren yiyecekler var diyoruz. Bitter çikolata, brokoli, yeşil lifli yiyecekler, Hindistan cevizi yağı, zerdeçal gibi sayıyoruz. Şimdi bunları yediğiniz anda beyin çalışmıyor. Sindirdiğiniz anda beyne etkisi görülüyor. O yüzden tüketim sonrasında 2-3 saat geçmesi sizin bu şekilde daha verimli anlamlandırmanızı sağlayacaktır. Yani siz yemeğinizi yedikten sonra 2-3 saat sonra geçerse daha verimli olacaktır. Diyelim ki imsak vaktinde yemek yediniz, oruç tutuyorsunuz. Ve bu doğrultuda uyudunuz ya da uyumadınız, 2-3 saat geçti ya da uyudunuz 2-3 saat geçti. Sabah kalktınız 7 gibi 8 gibi. Okumanızı yaparsanız ciddi anlamda verimli olacaktır. Çalışmanızı yaparsanız ciddi anlamda verimli olacaktır. Yani ilk tüketim anınızda değil de üzerinden geçtikten sonra bunu yapmanız veriminizi arttırır. O yüzden sınava çalışan bir öğrenci için yine bu saatlerde, sabah saatlerinde sindirim sonrasında okuma yapması belki mide boş gibi hissettirecek size ama beynin başka bir şey düşünmemesini, tam tersi daha çok oksijen tüketiminin burada olmasını sağlayacaktır. Bu da artı bir avantaj olacaktır okuduğunuzu anlama noktasında. Keza sabah saatleri olması zaten güneşi de daha verimli kullanmanızı sağlayacaktır. Buna ek olarak uyku sonrasında da yapabilirsiniz. Bunlar ciddi verim arttıran çalışmalardır. Okumalarınızı bu şekilde yaparsanız daha verimli olacaktır. Yediklerinize dikkat etme konusunda da beynimiz bir Yakıt deposu gibidir. Yani ne yediğiniz, ne kadar çalıştırdığınızla alakalı. Ne kadar kötü yakıt, o kadar kötü çalışan bir beyin. O yüzden de DHA maddesi dediğimiz, omega 3 maddesi dediğimiz gıda maddelerinin yoğun olması önemli. Keza yumurta, yaban mersini sizin bu odağınızı, konsantrasyonunuzu arttıracaktır. Bunlar önemli yiyecekler. Yağlar bakımından zengin balıklar, somon balığı özellikle bu konuda en çok tavsiye ettiklerimizden bir tanesi. Okumalarımızı yaparken bu noktalara değinirsek aç karnı değil aslında boş karnı okumuş oluruz ve boş karnı okuduğumuz zaman da zihnimizi metne odaklamış oluruz. Herkese keyifli okumalar dilerim.